Değerli Güven Grup takipçileri, şu anda size yepyeni bir ürün tanıtımı yapacağız. Ürün Longline External 1 terabayt SSD disk. Böyle şık bir kutuda geliyor. Longline SSD 1 TB External SSD Premium Edition USB 3.0 Shock Resistant, Eco Power, Low Noise, sessiz, yani bayağı sessiz, işte ekonomik mod, enerji tüketimi, USB 3.0, USB 2.0, 2 yıl garanti, Longline high kalite. <clears throat> Evet, kapasiteye göre okuma yazma yazıları da yazıyor arkadaşlar. Elimizde 1 terabayt versiyonu var. 128 GB olan okuma 400, yazma 300, 256'da 450 okuma, 350 yazma, 512'de 470 okuma, 380 yazma, 1 terabaytta 500 milisaniye yazma, 400 milisaniyede okuma. İçerisindeki çip Micron Toshiba diyor. <clears throat> Giriş voltu 5 volt artı eksi %5, 500 miliamperle oluyor. Kutu içerisinde SSD disk, USB 3.1 Type-C kablo, USB 3.1 Type-C conversion adaptör. Ben bu ürünün yani ürünün bağlantılarını, bağlantı noktalarını araştırdığım zaman USB 3.2 ikinci jenerasyon bağlantı tipini görüyorum. Gördüm, okudum. USB Type-C ile bağlantı kuruyor. Ürünün iki tarafında etiket mevcut. Bakalım kutu içerisinde bizi neler bekliyor.
Arkadaşlar hepsi bu. Küçücük bir kibrit kutusu kadar 5 volt 3 amper Longline Solid State Drive Longline Type-C girişi var burada. İki tarafta. 48 gram ağırlığında arkadaşlar ürün. Ürün içerisinde kutuda bir adet Type-C kablo çıkıyor. Bir adet de Type-C OTG çıkıyor arkadaşlar. Bu sayede Type-C to Type-C oluyor ürün. Böylelikle Type-C olan bütün cihazlarda ürün kullanılabiliyor. USB depolama aygıtı bağlandı diyor. Evet. Arkadaşlar biz bu ürünü 900 TL bandında satın aldık ortalama fiyatı. Bu ürünün yerli malı arkadaşlar. Türk malı, Türk markası Longline. Güzel ürünler üretmişler. Harici SSD diskleri mevcut. Dahili diskleri mevcut. Ürün kullanımıyla alakalı da inşallah bir performans testi de yapacağız. Gerçi ürünün 2 yıl garantili. USB bağlantı tipi USB 3.2 jenerasyon 1 diyor.
NAND cache özelliği var. Özellikle yerli mal olduğu için ben bu ürünü tercih ettim. Artık bizim Türk şirketlerimiz çok güzel ürünler üretiyorlar. Çok güzel cihazlar üretiyorlar. Bu ürünü de ben internette kullananların yorumlarına baktım. Kullanan yorumlarda da memnun olduğunu gördüm. Biz de alıp kullanacağız bakalım. İnşallah daha sonra performansı ve kullanımla alakalı yorumlarımızı da sizlere iletiriz. İnşallah böyle daha çok firmalarımız, teknoloji firmalarımız olur. Dünyaya hükmeden firmalar arasında olur. O yüzden Longline ailesine de ben şahsım olarak teşekkürlerimi sunuyorum. Tekrar farklı bir tanıtım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ürünle ilgili soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar yeni bir tanıtım videosunda inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.